Kanaldan herkese esenlikler arkadaşlar. Bugün bu dilsiz şeytan meselesini biraz anlatmak istiyorum. Çünkü bu önemli. Müslümanların Müslümanlardan utanması ya da e, kendi şeyleri, yani kendilerini kötü gösterecek şeylere sırt çevirmeleri. E, bunun nedeni de samimi olmamalarından kaynaklı ama baştan başlayarak anlatayım. Kararı siz verin. Birincisi şu. Bangladeş diye bir ülke var biliyorsunuz. Bangladeş'te arkadaşlar e, Müslümanlar Hindulara saldırıyorlar. Bu arada e, burada Hindu ve yani burada dedim Kanada'da Hindular ve Müslümanlar var. Burada Hindular ve Müslümanlar aynı bölgede aynı yerlerde komşu olarak yaşıyorlar. Bunu da anlatacağım. E, şeriat ve işte seküler ülke arasındaki farkı da görmüş olacaksınız. Şimdi Bangladeş olayları e, patladığında Müslümanlar Hinduların evlerine saldırdılar. Yani e, evlerini yan, yaktılar, kundakladılar, insanları öldürdüler, çocuklarını kaçırdılar. E, birçok kötü şey oluyor şu anda orada. Ve hepsini Müslümanlar Hindulara yapıyorlar. Resmen Hindulara karşı bir katliam yapılıyor. Orada insanlar ölüyor. Bu insanların Gazze'de ölen insanların arasındaki tek fark, bu insanlar Hindu, ölenler Hindu, Gazze'deki gibi Müslüman değil. Öldürenler Müslüman, Gazze'deki gibi yine Yahudiler değil. Yani bu sefer Müslüman başka bir dindeki insanları öldürüyor. Ben bunu anlattım. Ya anlattım derken bunu gördüm ve hemen dedim ki şey yaptım, e, paylaştım Twitter'da. Dedim ki ulan dedim tersi olsaydı Enis Doko ne İslamofobi kasmıştı be dedim. Yani Müslümanlar öldürülseydi ne İslamofobi kasarlardı biliyor musunuz? Uf. Müslümanlar ve bundan geçiniyorlar diye düşünüyorum biraz da. Yani Müslümanların öldürülmesinden geçiniyor gibiler. Çünkü Müslüman dünyanın herhangi bir köşesinde öldürülüyor olsa paylaşıyorlar. Bunu yazan size bu tweetleri göstereceğim. Ama yani R T yaptım. Bunun üzerine e, şeyde Enis Doko da benim R T'mi aldı. R T yaptı. Şöyle dedi. Dedi ki Müslüman hata yapmaz dediğimi hiç hatırlamıyorum. Birkaç not demiş. Ben bir tanesini okuyacağım. Geri kalanını gider okuyabilirsiniz. Burada yapılan şey çok yanlış. Hindular inançları yüzünden aşağılanmamalı. Bu videoda yapılan alçakça bir zulüm. Bunu Müslümanlar yapması bu konudaki tavrımı değiştirmez dedi. De ben bir tek bana verdiği cevabı gördüm. Şimdi, şimdi niye bunların dilsiz şeytan olduğunu anlatacağım.
Dedi Enis Doko. Onun üzerine Gürkan Engin şöyle bir şey paylaştı. Hayır haksızsın dedi. Bu arada Gürkan Engin şu sırada Enis Doko'yla beraber moderatörlüğünde bir hadis tartışması yapıyor. Konumuz dışı ama tek kelimeyle karşısındaki adam çok daha mantıklı konuşuyor Gürkan Engin'in karşısında. Çünkü Gürkan Engin modernist olduğu için işi zor. Afallıyor tabii ki çünkü İslam dinini savunmak dünyadaki en zor şeylerden bir tanesi. Demiş ki hayır haksızsın demiş Gürkan Engin ve devam etmiş. Senin her gün birkaç saatini ayırıp tüm dünyadaki olayları taraman ve bütün haksızlıkları tek tek kınaman lazım. İşin ne? Hey Allah'ım nelerle uğraşıyoruz ya. Gürkan Engin sanırım bu kelime şeyimi şey yapmasın ama taşak geçiyor herhalde. Ancak burada olan şey birincisi haksızlıklardan bahsetmiyoruz. Ölen insanlardan bahsediyoruz. İkincisi ben Nikaragua'daki e, bilmem ki hangi kabilenin hangi kabilenin savaşından bahsetmiyorum. Müslümanların Hindulara yaptığı ve bütün dünya kamuoyunda şu anda yankı bulan bir olaydan bahsediyorum. Sanki e, aya kriter çarpmasından bahsediyorum. Olayı küçük, o kadar küçük ya bu çok, kusura bakmayın ama bu çok saygısızca bir şey. Gürkan Engin'in bu paylaşımı. Kendisini severim ama burada çok saygısızca davranmış. Yani hiç yakıştıramadım Gürkan Engin'e. Niye ölen, yani tersi olsaydı peki ne olacaktı? Ben de onu yaptım da. Bu çok saygısızca, ölenlere saygısızca bir, orada zulüm gören insanlara yapılmış olansa, bak Enis Doko o kadar saygısızca davranmamış en azından. Gürkan Engin çok saygısızca davranmış. Tek tek arayıp yani taşak geçiyor işte bizimle. Yani bütün haksızlıkları tek tek kınaman lazım demiş. Abicim bütün haksızlıkları tek tek kına diyen yok. Ama ben bir ateistim. Dünyada bir ateist zulüm görüyorsa bunu bulup söylemek benim görevim. Eğer kendimi ateist kimliğimle anlatıyorsam. Ama dünyadaki bir tane ateist bizim E O Ç gibi on altı yaşında bir kıza tecavüz edip ölümüne sebep olduysa bunu da söylemek benim işim. Ben şöyle diyemem ki ya her şeyi nereden takip edeceğim? Lan gözünün önünde oluyor. Peki bir dakika dur. Dur dur daha daha dur. Daha. Bundan dolayı dilsiz şeytan değiller. Niye dilsiz şeytan olduklarını anlatacağım. Özellikle Enis Doko ve Gürkan Engin. Birkaç tane daha var ama onlara en azından mazur görülebilir. Bunun ikisi artık mazur görülemez. Çünkü konuyu biliyorlar. Yani. Peki tersi olsaydı? Bangladeş'te Hindular Müslümanları öldürseydi ne olacaktı? Bak. Bak millete taşak geçen Gürkan Engin iki bin yirmi bir yılında şunu paylaşmış. Mesela Budizmi ele alalım. Pasifist bir din. Meşru müdafaa için bile canlıyı öldürmek yasak diyebiliyorum. Yanlışsa düzeltin. Ama bu sevgi pıtırcığı din mensupları Myanmar, Arakan'da Müslümanlara neler yaptılar gördük. Müslümanlara yapılanları görüyorsun. Müslümanların yaptığını niye görmüyorsun? Bunu iki bin bir, iki bin yirmi bir yani Arakan'da olanlarla Bangladeş'te olanlar arasındaki fark ne? Arakan'da olanlar için gidip üç saat dünyayı tarayıp şeye mi baktın Gürkan Engin? İnsanlar zulmediyor. Her gün sen üç saat tarayıp Arakan'da olanları mı görüyorsun? Yani bu yaptığın çok saygısızca bir hareket.
Devam. Enis Doko ne yapmış peki? iki bin on yedi yılında Arakan'da üç bin Müslüman öldürüldü. Dünya suskun. E siz de suskunsunuz. Bak diyor ki Avrupa'da ölen bir kişi kadar değer görmediler. E, sizin gözünüzde de Bangladeş'te ölen Müslüman, o ölen bir tane, Arakan'da ölen bir tane Müslüman kadar değer görmüyor. Aynısınız siz. Yani eleştirdiğiniz insanlarla aranızda bir fark yok. Aynısınız. Hepimiz Arakan değiliz. Sadece masumlar Arakan. E, neyse devam. Bir de Hubeyb Öndeş'ten bir şey paylaşayım. O da iki bin yirmi üç yılında demiş ki İsrail iki bin sekiz yılından beri beş bin küsur çocuk, kadın ve sivil katletti. Ya Bangladeş'te olanları söylemiyorsunuz. Tamam, İsrail diyelim ki sizin için daha büyük bir dünya gündemi, daha büyük bir e, şekilde önünüze çıkıyor her şekilde. Ama ben paylaştım. Beni takip ediyorsunuz, görüyorsunuz ki bu konu hakkında yorum yazıyorsunuz. Efendim çağırmak lazım mı? Ve çok saygısızca yorumlar yapıyorsunuz. E, tersi olsaydı Myanmar'daki olayları hepsi görüyor. Arakan'da Müslümanları katlettiler. İyi, hoş, güzel de Müslümanların yaptığını niye görmüyorsunuz? Niye görmüyorlar biliyor musun? İşlerine gelmiyor. Şimdi burada her ne kadar şey anlatılıyor olsa da ee, Enis Doko efendim ben Müslüman hata yapmaz dediğimi hiç hatırlamıyorum diyor. E demezsin tabii ki, o kadar salak değilsin zaten. Yani ben de Enis Doku'nun geri zekalı olduğunu söylediğimi hiç hatırlamıyorum. Enis Doko geri zekalı değil. Geri zekalı olsa Müslümanlar hiç hata yapmaz der. Akıllısınız, zekisiniz, çok zekisiniz. O yüzden zaten ee, hem nalına hem mıhına vurmaya çalışıyorsunuz. Ama yemiyoruz. Yani bizi aptal yerine koyamazsınız. Sizin zeki olmanız bizim aptal olduğumuz anlamına gelmez. Niye bu adamlar Müslümanların yaptığı pislikleri, Müslümanların yaptığı katliamları görmüyorlar? Çünkü işlerine gelmiyor. Nedeni şu: görse, paylaşsa ve gerçekten zulme uğrayan insanların yanında olduğuyla ilgili bir şey paylaşsa ve duyursa şu sonuç çıkacak. Bak Müslümanlar böyle sonuç çıkacak. Bir de oturup bunun savunmasını yapmak istemiyorlar. Kendi pisliklerini ortaya çıkartmak istemiyorlar. Bu yüzden Gürkan Engin taşak geçiyor. Çünkü kendi pislikleri ortaya çıksın istemiyorlar. Diyeceksiniz ki Bangladeş'te yapılanlar Gürkan Engin'le Enis Doku'yu bağlar mı? Hayır, ama İslam'ı bağlar. He, İslam'ı bağlamaz. İşte biz İslam bu değil. Gerçek İslam bu değil. O zaman paylaşın. Bak dilsiz şeytansınız. Bu videoyu yayınladım. Bu şeyi e, paylaşımı dokuz Ağustos saat on buçukta Ee, benim olduğum şeydeki bölgedeki e, saate göre. Kanada saatine göre. dokuz Ağustos saat on otuzda Gürkan Engin taşak geçerek hayır haksızsın, İşte senin her saatin uyumamalı falan demiş. Saat şu anda on bir Ağustos. Yani aradan kırk sekiz saatten fazla zaman geçti. Nerede Gürkan Engin? Paylaştın mı şeydeki Bangladeş'teki olanlarla ilgili bir şey? Tweetinde. Niye paylaşmadın? Bakın arkadaşlar, bazıları bunu hadis olduğunu söylüyor ama bazı işte Ali söyledi diyor ama hadis falan Ali falan söyledi değil. İslam fıkhında ortaya atılmış bir görüş var. İyi bir görüş bu arada. Ben kötü görüş demiyorum. İyi bir görüş. Yani her şeyin içerisinde iyi görüşler çıkartılabilir çünkü. İslam fıkhında şöyle bir görüş var. Diyorlar ki eğer bir zulmü görüyorsan ve o zulme müdahale etmiyorsan dilsiz şeytansındır diyor. Ama bu dilsiz şeytan olmanın da üç kademesi var. Öyle şak diye dilsiz şeytan olmuyorsun. Birinci kademe. Eğer zulmü elinle engelleyecek durumun var da engellemiyorsan dilsiz şeytansındır diyor. Yani şeytansın yani. Dilsiz değil hatta elsiz şeytansın yani. Çünkü engelleyebilme imkanı varken engellemiyorsun. Bu durumda Bangladeş'teki Müslümanların yaptıklarını Gürkan Engin veya Enis Doko veya Hubeyb Öndeş veya Caner Taslaman veya herhangi bir modernist ya da İslam'ı savunan herhangi bir Türkiye'deki herhangi bir dinci, zartçı, zurtçu engelleyebilir mi? Hayır. Engelleyemezsiniz. Çünkü Bangladeş'te olan bir olay. Gidip ne yapacaksınız? Adamların elini mi tutacaksınız? Ya da öldüren Müslümanları mı öldüreceksiniz? Yapamazsınız. Tamam. Bunda hepsine hemfikirim. Diyor ki eğer elinle engelleyemiyorsan o zaman ikinci kademeye geçiyorsun. Dilinle söyle. De ki bu herif zalim. Zulmediyor de. Üçüncü seçenekte eğer zalim ve zulmediyor bile diyemiyorsan, ki bugün Bangladeş'te yaşayan ve Müslümanların yaptığı bu zulmü e, kınayan ama bunu söyleyemeyen Müslümanlar için geçerli olan bir kural bu. O da Müslüman belki ama diğer Müslümanların yaptıklarını tasnif etmediği için e, şey diyor olabilir. Kalben buğz etme deniliyor buna. Sessiz tepki. Yani kalben ben onu onaylamıyorum. Çünkü diliyle söylese onun da kellesi gidecek. Ama Enis Doko ve Gürkan Engin için böyle bir şey söz konusu mu? Türkiye'deki diğer Müslümanlar için böyle bir şey söz konusu mu? Hayır değil. Sizler tweet atabilirsiniz. Bağırabilirsiniz. Bangladeş'te Hindulara zulmediliyor diyebilirsiniz. Bununla ilgili bir tane bile tweet gönderme. Bak aradan elli saatten fazla zaman geçti. Hani Gürkan Engin? Hadi diyelim ki önceden bilmiyordun. Şimdi biliyorsun. Enis Doko hadi.
Biz bir şey söylemeden siz bir hiçbir halt yapmıyorsunuz. Biz İslam, o zaman, o zaman bana şu görev veriyor Enis Doko ve Gürkan Engin, ikisi için söylüyorum. Bana verdikleri görev şu. Sen bizim pisliğimizi ortaya çıkart. Ki biz, bizim haberimiz olsun. Ben pisliğinizi ortaya çıkartmadan sizin haberiniz olmuyor çünkü. Burada pisliğiniz diyorum çünkü Müslümanlar bunu yapıyor. E siz de kınamıyorsunuz. Ben, Enis Doko ben ters İslamofobi var. Varsa Enis Doku'yu tekliyorum demeseydim Enis Doko bu konu hakkında bir kelime bile etmeyecekti. Kanıtı elli saattir etmedi zaten. Var mı benden, benden bağımsız, benim yaptığım tweet'i R T yapmaktan bağımsız Bangladeş'te bir tane kız çocuğunu alıp e, sürükleye sürükleye minibüse kadar götürüyorlar. Ailesini katletmişler. Paylaştın mı bu videoyu? Buyurun, Hindulara burada zulmediliyor. Dünyanın buraya gözü kör. Bak ne demişti Hubeyb Öndeş. Efendim e, malum elemanlar kör, sağır, dilsiz. Dilsizsiniz diyor musunuz? Hani boykot, Starbucks boykotları bilmem neleri, zartları, zurtları yapıyordunuz. Lan bari hiç olmazsa bir tane tweet atın. Geçtim boykotunuzu filan. Efendim şey Enis Doko sadece masumlar Arakan'da. E, Bangladeş'tekiler ne? Suçlu mu? O kız çocuğu kaçırılan e, zorla o minibüse tecavüz edecekler o kıza büyük ihtimalle. Belki de öldürecekler. O kız çocuğu çok mu suçlu? Suçu herhalde Hindu olmak mı? O da masumsa niye sen bir şey paylaşmıyorsun? Gürkan Engin ne diyor? Efendim sevgi pıtırcı din mensupları. Aynısını söylerim. Ama bu sevgi pıtırcı din mensupları işte Bangladeş'te Hindulara neler yaptılar gördük. Sen körsün, görmedin. Biz gördük. Yani algınız da kapanmış. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Paylaşım da yapmıyorsunuz. E buna İslam fıkhında dilsiz şeytan denir. Dilsiz şeytansınız. Zulme karşı susuyorsunuz. Sırf zulm yapan sizinle aynı dinde diye susuyorsunuz. Ha, yanılıyor muyum? Buyurun. Yapın bakalım bir tane R T. Bangladeş'teki Müslümanlara bir e, kınayın bakalım. Görelim ya. Kaldı ki bu saatten sonra kınamanız da bir bok ifade etmez. Niye biliyor musunuz? E ben söyledim. Ben bu videoyu çektim yapıyorsunuz. Ben çekene kadar, ben söyleyene kadar ya da biz ateistler bunu ortaya çıkartana kadar ya da bu ülkedeki seküler insanlar bunu ortaya çıkana kadar hiçbir halt yapmıyorsunuz. Çünkü utanıyorsunuz. Müslümanlardan utanıyorsunuz. Utanmasanız Müslümanların ne halt ettiğini gösterirsiniz. Siz Müslümanlardan utanıyorsunuz. Çünkü dünyadaki en büyük pislikleri Müslümanlar yapıyor. Hani İsrail efendim Filistin mesela sabah akşam İsrail Filistin paylaşıyorlar ya. Sabah akşam.
İyi hoş paylaşın da e, iki tane de Bangladeş paylaşın kardeşim. Yani dünyada İslamofobi var. Bu Enis Doko'nun sürekli İslamofobya, İslamofobya, İslamofobi niye var biliyor musunuz? Bir, gerçekten Müslümanların böyle bir tehlike olabileceği ihtimali olduğu için. Yani niye araknofobya var? Zehirli örümcekler olduğu için. Niye İslamofobiya var? Zehirli Müslümanlar olduğu için. Bir, o yüzden dolayı dünyada İslamofobi var. İki, sizin yüzünüzden dolayı. Çünkü dilsiz şeytansınız. Müslümanların yaptığını göstermemek için elinizden geleni yapıyorsunuz. E gösterin. Ben söylemeden gösterin. Hatta ben sizden öğreneyim. Bak mesela Ateizm Derneği'ndeki E O Ç'nin tecavüzcü olduğunu bütün internet alemi benden öğrendi ve Efe Aydal'dan öğrendi. Biz ifşa ettik. Bir ben ifşa etmeseydim büyük ihtimal Efe Aydal'la konuşmasaydı büyük ihtimalle E O Ç'nin tecavüzcü olduğunu ülkenin yarısından fazlası bilmiyor. Yani şu anda bilenlerin yüzde doksanı bilmeyecekti. Şu anda bilenlerin yüzde doksanı biliyorsa biz ateistler sayesinde biliyor. Adam Ateizm Derneği'nin içinde tecavüzcü diye yaptık biz bu yayını. O R T'leri, zartları, zurtları bilmem neleri. E, e siz de çıkartın kendiniz şeyinizi. Hani iğneyi kendinize batırın dediğim zaman iğneyi kendinize batırmıyorsunuz. E, dilsiz şeytansınız. Sizin fıkhınıza göre bu böyle. Size göre böyle. Ondan sonra efendim İsrail olayları, İsrail olayları, Filistin'e bilmem ne oldu, zart oldu. Samimi değilsiniz. Ağzınızda kuş tutsanız ben şunu çok iyi biliyorum ki İsrail bence bu insanlara göre, çünkü benim gördüğüm, bana verdikleri izlenim bu. Bu insanlara göre İsrail iyi ki Filistin'e saldırıyor. Saldırmasa bunları söyleyecek bir şeyleri yok çünkü. Yani dünyada Yahudiler hiçbir tane, yani dünyadaki insanlar, Müslümanların hiçbir, hiçbir Müslüman zulmü olmasa, örnek veriyorum işte Budistler Arakan'da e, Müslümanları öldürmeseler, İsrail'de Filistin'de Müslümanları öldürmeseler bunların konuşacağı konu yok. Çünkü Müslümanların yaptığı katliamları konuşmuyorsunuz. Arkadaş bak ben bir ateistim. Tamam, elbette ki dünyadaki her zulmü göremezsiniz. Elbette dünyada her haksızlığı göremezsiniz. Elbette göremezsiniz. Ama Müslümanın yaptığı, Müslümanın gördüğü zulmü görüyorsanız Müslümanın yaptığı zulmü de görmek zorundasınız. Hadi görmediniz, gösterdik, hala görmüyorsunuz. Yani o zaman bu kusura bakma. Yani bu bizimle taşak geçmek olur. Tek kelimeyle yaptığınız işlem bu. Samimiyetsizsiniz. Hepiniz dilsiz şeytansınız ve Müslümanlardan utanıyorsunuz. Farkındayım, ben de olsam ben de utanırım. Sonuçta adamların yaptığı pislikler o kadar büyük ki anasını satayım. Kim olsa utanır. Yani dünyanın en kötü adamları bile bazen bunlardan utanabilir yani. Çünkü dünyanın en kötü adamları bile yapamayacak kadar büyük pislikler yapıyor Müslümanlar dünyada.
Siz söylemiyorsunuz ama biz söylüyoruz. Evet, başka, yani bu arada şunu da söyleyeyim. Efendim Hindular çok mu iyi? Evet. Her din kötü. Haklısınız. Yahudiler de öyle. Zaten ben şunu söylüyorum. Tevrat dünyanın en barbar kitabı. Yani Yahudileri ee, savunamam. O da bir din. Hinduizm de bir din. Müslümanlık da bir din. Evet, hepiniz bir dinsiniz. Geri geliyor Budist de Müslüman öldürüyor. Belki iki, iki, iki gün sonra Hindular Müslümanları öldürecek. Ya da Hindular Hristiyanları öldürecek. Hepiniz aynısınız işte. Al birini vur birine. O yüzden biz seküler toplum, din, yani en azından dini gönül olarak yaşayan, bireysel yaşayan, dinin toplumda yerinin olmadığı toplumlar olsun istememizin sebebi zaten bu. Benim istediğim Hinduizm gelsin ya da, ya da Yahudilik gelsin değil. Hepsi gitsin. Ama sizin istediğiniz anladığım kadarıyla Müslüman kalsın. Onun yaptığı pisliği görmediğinize göre. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.